Merhabalar. <laughs> Yine bir Anneler Günü kartıyla karşınızdayım. Şimdi ben burada çizimimi önceden yaptım, çiçeklerimi önceden yaptım. Çiçeklerimin yapımı bir videoda çiçek olarak anlatıyorum. Diğer çiçekli kartlı videolarımın başında da anlatmıştım öncekilerde. Şimdi kalp versiyonu deniyorum. Bu bir denemedir. Şimdi bir kalp çizdim önce, sonra üstünden genişlettim biraz. Hatta görüyorsunuz ne kadar zorlanarak yaptığımı. Birazcık emek harcayacaksınız. Pırt diye olmuyor. Ondan sonra bunu dışından kesiyorum. Bu arada ne kalbimin ne de kağıdımın neyi yok, ölçüsü yok. Yine göz kararı yaptım. İçine de bir tane resim çizdim. Fotoğraf bulabiliyorsanız ki artık gerçekten çok zor. Fotoğraf olabilir. Kendiniz yazı yazabilirsiniz. Resim çizebilir çocuklar ya da siz çizebilirsiniz. Böyle bir şey yapılabilir. Bu kez içine oymuyorum. İçindeki resmin direkt üstüne yapıştıracağım. Şu resmi önceden şu şekilde <laughs> çizerek başlamak istiyorum. Kulak olsun. Şuraya şöyle kıyafet yapalım. Evet çocuğumuz. Bu benim bir arkadaşıma benziyor. Çok tatlış. Saçları uzun olsun. Hatta arkadaşımın saçlarının burasında kendiliğinden beyazlar var sanki boyanmış gibi. Ona çok benzettim ben. Çok da beğenirim saçını, oradaki beyaz kısmı. Bu kadar yeterli. Şimdi bu çizdiğim yerleri de şunları hafifletebilirim. Çok görünmesini istemediğim için. Şöyle hafifletiyorum. Gerçi bunun görüneceğini düşünmüyorum ama riske girmek istemedim. Çünkü zaten şurayı da sileceğim. Bunu da vakit kalırsa mı boyasam şimdi boyayabilirim. Şöyle bir silelim. Hemen masayı da sallıyorum ama. Şöyle hemen bunları da bir boyayalım. İçine ne çizeceğinizi aslında size bırakmak isterdim. Hala istiyorum. Ama zorlananlar olabilir diye göstermek istedim. Saç rengini değiştirelim. Biliyorsunuz şimdi uzun saçlar moda. Şuraya da şöyle yapacağım.
Şurada daha yoğun bir kalp yapmak istiyorum. Buralara doğru yavaş yavaş dağılsın. Kalplerimi bu renk yapayım. Çiçeklerin uyumlu olsun. Yeşil, mavi gibi renkleri kıyafetlerini boyayabilirim. Boyamayabilirim. Etrafı boyayıp sanırım kıyafetleri beyaz bırakacağım. Şurayı hangi renk yapsam? Sarı yapacağım. Canım sarı yapmak istedi. Direkt sarı kağıt kullanabilirsiniz. Çiçekleri de sarının üzerine yapıştırabilirsiniz. Veya resmi yapıp kesip sarı kağıda yapıştırabilirsiniz. Ortaya sarı bir kalp daha yapabilirsiniz. Artık canınız ne istiyorsa. Bu arada ben silikon kullanacağım. Ama mum yapıştırıcıyla da çok rahat yapışıyor. Aslında sıvılarla da olur. Sadece kuruma süreleri farklı. Ama video çekiyor olduğum için de ben silikonla elimi yakmayı da çok severim. Silikonu çok sevdiğim için tabii ki elimi yakmayı istemem ama çok fazla elimi yakıyorum. Ama silikonu kullanmayı çok seviyorum. Çok pratik olduğu için. Sürekli elimi de yaksam onu kullanıyorum. Küçükleri asla tavsiye etmiyorum. Büyükler kullanabilir. Şimdi birlikte deneyelim. Buradan başladım. Şimdi bunu daha önce bir video çekmiştim. Tek tek kullanmıştım çiçeklerimi. Bu sefer öyle yapmıyorum. Bu sefer bunları olabildiğince birbirine, bu kadar da değil, yetiştirerek kullanacağım. Sen mi yapıştın? Gel seni kullanalım o zaman. Silikonu biraz basmıyor gibi. Sonra birazdan kaldıralım. Şöyle yapraklarını birbirine sokuşturarak, büküştürerek, üst üste çıkararak yapacağım. Hep birlikte görelim nasıl bir sonuç elde edeceğiz.
Çıkmak yok. Aa, bunun altında yapıştırıcı. Silikonun yapıştırdığım yere sürmemişim. İnanamıyorum. Şöyle daha iyi olacak. Bazen tek, bazen çift yapıştıracağım. Çünkü hep şu düzende gidiyor yoksa. Bunu istemiyorum. Araya karışmış bir iki adet büyük çiçeğim var. Çok büyük ya. Şunu çıkarayım. Şimdi burada yapraklar falan da görünüyor ama ben yaprak koymayacağım. Koymayı düşünmüyorum daha doğrusu. Bittiğinde şöyle bir bakar deneriz. Bazı şeyler biraz spontan gelişir. Çok severim denemeleri. Eğer bir şey üretmek istiyorsanız deneyip yanılmanız gerekiyor. Herkes her şeyi ilk denemede yapamayabilir ki yapamamalı ki kendine ait bir yöntem geliştirebilmek için de. Buna inanıyorum açıkçası. Şunda inanırken biraz kaydırıyorum. <laughs> Benim çerçevem bitti. Eğer isterseniz, ben yapmayacağım ama bu olmaz. Şu yapraklardan tek tük aralara koyabilirsiniz.
Şöyle filan. Dediğim gibi ben yapmayacağım ama sizin zevkinize bırakıyorum. Güzel de görünüyor aslında, kötü de görünmüyor ama ben ortayı sarı yaptığım için de biraz fazla renk eklemek istemiyorum açıkçası. Eklediğimde görüyorsunuz, geri çıkarıyorum. <laughs> Evet, çerçevemiz bu şekilde. Aslında bu bir resim. Üstüne bir ip takıp duvara asabilirsiniz ya da arkasını bir mukavvaya, bir koliden çıkan kapaktan kesip bunu yapabilirsiniz. Arkasına çerçeve tutturabilirsiniz. Görüşmek üzere.